Nevaha'nın bahçesinden herkese merhaba. Evet, bugün gelen sorulardan bir tanesini yanıtlıyorum. Hangi bitkiler seraya alınır, hangileri alınmaz? Şimdi size bunları anlatacağım. Seranın altına aldığımız bitkileri sıralıyorum. Marullar, kıvırcıklar, rokalar, tereler, pazılar, maydanozlar seranın altına. Çünkü bu bitkiler donduklarında, yani üç derecenin altına hava düştüğü zaman e, donuyorlar ve eski hallerine kavuşmuyorlar. Yapraklarının gücü buna yetmiyor. Özellikle akşamları havanın üç derecenin altına düşeceği zamanlarda örtülerimizi örtüyoruz ki bitkilerimiz ertesi sabah uyanabilsinler, donmasınlar. Buradaki seramızın içinde de ıspanaklarımız, minik turplarımız. Minik turpları dışarıda da e, büyütebilirsiniz. E, ben geçen sene birkaç kez don yedi, e, çok hastalık geldi. O yüzden bu sene seranın altına aldım. Terelerimiz, taze soğanlarımız ve kuzu kulaklarımız. Kuzu kulaklarını dışarıda da koyabilirsiniz. Dışarıda denediğim de var. Bu sene buradan daha fazla hasat aldım. İçeride olduğunda daha güzeldi. Daha iyi hasat aldım. E, dışarıda neler oluyor peki? Havuçlarımız. Burada bir deneme yapıyorum. Rokaları da bu sefer dışarı koydum. Hangisi daha iyi verim verecek diye. Pancarlarımız, pazılarımız, kara lahanalarımız, kalelerimiz dışarıda. E, çileklerimiz zaten e, çok yıllık oldukları için e, burada duruyorlar. E, bahara bunları tekrar yiyebileceğiz. Tekrar meyvelerini verecekler. Tabii ki brokoliler, karnabaharlar, top lahana. Bunların hepsi dışarıda, seranın altında olmasına gerek olmayan, dışarıda büyüyebilen, donu, soğuğu, karı seven bitkiler. Onları dışarıda yetiştirebilirsiniz. Genelde referans olarak yaprakları ince, narin olanları seranın altına alıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.